Sıbyan Mektebi'nde okurken Perşembe günleri ikindi vaktinde, yarın Cuma tatildi. Cuma günü tatildi. Ve Cuma'dan evvelki Perşembe günü saat 10'da, Alaturka saat 10'daki akşama 2 saat kala caminin kapısına çıkardık. Ve hocamız elinde bir uzun çubuk vardı. Onu yerden kaldırıp yukarı indirene kadar bir şeyler söylerdi. Talebeler de o çubuk yere inene kadar bir ağızdan amin derdi. Talebe de 50-60 talebe. 15, 10 yaşında, 8 yaşında, 5 yaşında, 12 yaşından fazlası yoktu. Kızlar bir tarafta, erkekler bir tarafta böyle bir talebe ortamı vardı. Hocamız böyle kaldırırdı ve sonuna kadar biz amin derdik. Sonradan öğrendik ki orada ne derdi hoca, biz nereye amin derdik. Hoca Salaten Tuncina duasını okurmuş, biz de ona amin dermişiz. Ha, burada vurgulanması gereken şurası, aklıma geldiği için geçemedim. Tonya şöyle bir vadi. Karşıda 5-6 mahalle var, bir o kadar bu tarafta var. Her mahallede sene 50 öncesi, öyle bir dönemde. Her mahallede saat 10'da Perşembe günü amin günüdür. O gün talebeler de çoğalır daha fazla. Neden? O gün bir ufak tefek şeker gibi hediyeler de verilir. O aminde bulunmak için talebe çoğalırdı. Şimdi bu vadide 5-6 camide o tarafta burada aynı anda saat 10'da, yani şimdiki saate göre efendim akşam namazında, namazından ikindi vaktinde, akşam namazına 2 saat kala saat 10'da amin 50 talebe burada, bir o kadar orada orada, hepsinin sesleri Tonya'da bir yankı yapardı. O unutulacak bir şey ortam değildi. O ayrı bir atmosferdi. O amin grubuna katılmak için yeniden talebe olmak isterdim.